Binlerce yıl önce sakin bir sonbahar günü, Ege'nin kokusunu içine çeken bir Romalı, arkasına dönerek tüm ihtişamıyla karşısında duran devasa tiyatroya baktı. Koskoca bir kenti kaderine terk etmek zor olsa da, insanoğlu için önemli olan büyük bir tiyatrodan çok küçük ve parlayan altın taneleriydi. Romalıların terk ettiği eserlere toprak kucak açtı ve yüzyıllar sonra tekrar sunmak üzere sakladı. Burası eserlerin hala toprak koktuğu Altın Kent Efes'i, Selçukluların alnının koyduğu secdesiyle İsa Bey Camii'ni, Hazreti Meryem'in yaratıcıya kavuştuğu evini ve daha onlarca eseri muhteşem kalesinin gölgesinde koruyan müze kent Selçuk. Dünyadaki en büyük açık hava müzelerinin başında onlarca medeniyeti binlerce yılla harmanlayarak saklayan Selçuk gelir.
İzmir'e bağlı olduğu söylenir fakat aslında dünyanın merkezine bağlıdır. Öyle çok medeniyetin ayak izi var ki bu topraklarda, insanlar dünyanın her yerinden buraya atalarını görmeye gelirler. Bu yüzden Selçuk insanlığa mal olmuş bir kent diyebiliriz. Yaklaşık otuz beş bin insan yerleşik olarak yaşıyor burada. Eski adıyla Ayasuluk'u her yıl iki milyon insan ziyarete geliyor. Kimler tarafından ne zaman kurulduğu bilinmese de, burada yaşayan medeniyetlerin çeşitliliği Selçuk tarihinin Cilalı Taş devrine kadar uzanan bir geçmişi olduğunu gösteriyor. Amazonların da sesi duyulmuş burada, Romalıların da, Selçukluların da hükmü geçmiş, Osmanlıların da. Ege'ye yakın oluşu, bereketli toprakları ve muhteşem doğasıyla Selçuk hem Persleri çekmiş kendine hem de Büyük İskender'i. iki yüz doksan beş kilometre karelik yüz ölçümüne sığdırdığı değerlere paha biçmek mümkün değil. Ama Selçuk'a gelmek için bir bilet alarak siz de bu tarihe dokunabilir ve bu efsanenin bir parçası olabilirsiniz. Selçuk'la İzmir'i yetmiş dört kilometrelik bir yol ayırıyor. Halk büyük oranda turizm faaliyeti yürütüyor. Tarımsa en önemli geçim kaynaklarının ilk sırasında yer alıyor. Bereketli Ege toprakları onlarca uygarlığa sunduğu çeşitliliği bugün Selçuk halkı için veriyor. Birçok kentin hasretini çektiği kahverengi tabelalara her köşe başında rastlamak mümkün Selçuk'ta. Her biri sizi tarihin başka bir dönemine davet eden birer yardımcı gibi. Gelenlerin yönünü ilk çevirdiği tabelaysa bir zamanın kayıp şehri, bugünün antik efsanesi Efes.
Bundan tam üç bin yıl önce Atina Kralı Kodros'un oğlu Androklos, Ege'nin karşı kıyısını keşfetmek ve orada bir kent kurmak ister. Yolculuğa çıktıktan sonra Ege kıyılarına gelen Androklos, şehri buraya kurmaya karar verir. O günden sonra yerleşim başlar ve bölge ticaretin en önemli merkezlerinden biri olur. Antik kente girişte sizi karşılayan taş yoldan ilerledikçe bu efsanenin bir parçası olmaya başlarsınız. Bugün Müzeler Genel Müdürlüğü himayesinde bulunan ören yerinde kazılarda ortaya çıkarılan birçok eser bulunuyor. Kente girdiğiniz ilk andan itibaren muhteşem altyapı ve mimari işçiliği, gelişmiş bir uygarlığın tam ortasında olduğunuzu hissettiriyor. Her yan kazılarda çıkarılan taş ve mermer parçalarıyla dolu. Kazı ve yenileme çalışmaları hala devam ediyor. Hiçbir eser tam olarak kurtarılamamış. Paramparça olmuş bir medeniyetin eksik parçalarını tamamlamaksa hayal gücünüze kalıyor. Milattan önce bir ve ikinci yüzyıllar arasında Helenistik ve Roma dönemlerinde en parlak günlerini yaşamış burası. Roma İmparatoru Augustus döneminde Asya eyaletinin başkenti olan Efes'in o dönemlerde nüfusu iki yüz bini aşmış. Mermer yapıların çoğu o dönemden kalma. Fakat altın çağı çok uzun sürmemiş. Ege'nin mavi suları Efes'in ayak ucuna kadar gelip doğal bir liman sunmuş buraya. Fakat milattan sonra dördüncü yüzyılda ilk darbeyi Küçük Menderes Nehri vurmuş. Beraberinde taşıdığı alüvyonlarla limanı tıkaması Ege'nin çekilmesine sebep olunca Efes denizle birlikte ihtişamlı günlerinden de uzaklaşmaya başlamış. Denizden birkaç kilometre uzaklaşan Efesliler kenti Ayasuluk Tepesi'ne taşımışlar. Yaklaşık sekiz kilometre karelik bir alana yayılan şehir sürekli yer değiştirmiş. Burası öyle yoğun bir tarihe sahip ki toprağa birkaç metre kazdığınızda kendinizi bir Romalı'nın evinde, bir tapınakta ya da bir kütüphanede bulabilirsiniz.
Bir uygarlığın sanata olan bağlılığını şüphesiz tiyatro binasına bakarak anlayabilirsiniz. Efes Antik Kenti'nde Mermer Cadde'nin sonunda yirmi dört bin kişinin sığabileceği devasa tiyatro bulunuyor. Burası antik kentte ayakta kalabilen ve büyük bölümü yeniden oluşturulan nadir yapılardan biri. Dönemin hüzünleri, mutlulukları, kaygıları ve daha birçok duygusu burada aktarılmış halka. Üç bölümden oluşan basamaklarıyla fazlasıyla ihtişamlı görünen yapının üç kattan oluşan sahnesi ise ne yazık ki tamamen yıkılmış durumda. Gladyatörleri ve din adamlarını da ağırlayan tiyatro gösterisine hala devam ediyor. Mermer Cadde'den ilerlediğinizde sizi Celsius Kütüphanesi karşılıyor. Tamamına yakın ayakta olan nadir yapılardan biri olan kütüphane, aynı zamanda bir anıt mezar. Milattan sonra yüz altı yılında ölen Efes valisi Celsius anısına, oğlu tarafından yapılan kütüphanenin ön cephesinde yer alan heykel ve işlemeler dönemin sanat anlayışını sergiliyor. on dört bin kitaba muhafızlık ettiği düşünülen yapı, depremler sonrası büyük bölümünü kaybetmiş. Üç katlı olarak inşa edildiği düşünülen yapı, ziyaretçilerin en çok ziyaret ettiği yerlerden biri.
My friend visited here uh, last month. She recommended uh, Turkey is very good and uh, there are a lot of seeing and good people.
It's a place I've uh, seen before and I wanted to learn more. A lot of de- uh, details I missed before.
This is my first time to Ephesus, actually, but I think just there is a lot of stone.
They did it thousand years ago and back there, and we are the same kind of people still. It's, yeah, that's amazing.
Maybe th- this road, this road is very interesting.
Because this is very flat, flat and wide for walking and
I've heard about it in school, but that's uh, fifty years ago, so I was amazed. It's so beautiful, and I love it.
I've been in different places in Turkey, but this time it was interested with all the ancient history. And uh, that part I missed in my other trips in Turkey. Yeah.
Kentte gezerken akıllara soyluların nerede yaşadığı geliyor. Bugünün lüks ev anlayışı o dönemde yamaç evler olarak şekil bulmuş. Peristili ev modelini yansıtan bu yapılar, teraslar üzerine kurulmuş evlerden oluşuyor. Dönemin zenginleri bu evlerde yaşamışlar. Kente hakim bir yükseklikte olan evlerde her türlü konfor düşünülmüş. Kalorifer sisteminden hamama kadar birçok yenilik var. Yerler mozaiklerle, duvarlarsa fresklerle süslenmiş. Zarar görmemesi için üzeri kapatılan yapıda çalışmalar hala devam ediyor. Zamanın bize öğrettiği en önemli şey şüphesiz her şeyin eskiyeceğidir. Efes bundan yüzlerce yıl önce binlerce hayata ev sahibiydi. Mermer sokakları, sanat merkezleri, yaşam alanları ve daha onlarca yapısıyla Efes antik kenti yıkılmış olsa da yok olmadı. Gezip görelim. Bazen ibret, bazen örnek alabilmemiz için bizi bekleyen diğer binlerce tarihi eser gibi bu kentte sırlarını açmak için sabırsızlanıyor. Selçuk tarihi boyunca defalarca el değiştirdi. Gelen her medeniyet bu kadim şehri korumak ve ileriye taşımak için çalıştı. Dönemin en önemli konularından biri olan korunma sorununu ise tam on beş burçtan oluşan ve bölgeyi en iyi görebilecek yere bir kale inşa ederek çözdüler.
Tarihi Selçuk Kalesi'nin duvarlarında Bizanslıların da emeği var. Aydınoğulları'nın da, Osmanlıların da. Bu devasa yapının yükseldiği yerin altında Efes'in ilk kurulduğu yer olduğu düşünülüyor. Araştırmalara göre Efes ilk olarak buraya kurulmuş. Zamanla antik kentin yerleşim yeri değişince toprakta önceki kalıntıları içine almış. Kale içinde sağlam olarak ayakta kalabilen küçük bir cami ve Aydınoğulları zamanında kiliseden devşirilen bir sarnıç var. Hamam kalıntılarını da görmek mümkün burada. Artık gerek kalmamış olsa da görevini bırakmayan fedakar kale tüm ciddiyeti ve ihtişamıyla şehri korumaya devam ediyor. Kalenin gölgesinde sakladığı bir diğer yapı, milattan sonra altı veya yedinci yüzyılda yapıldığı düşünülen Saint John Kilisesi. İncil yazarlarından Saint John'un mezarının bulunduğu altı kubbeli kiliseyi İmparator Justinian ve karısı Theodora yaptırmış. Hristiyan dünyasının önemli isimlerini ağırlayan bu tarihi kilise, kente gelen turistlerin de yoğun ilgisini çekiyor. Kilise Selçuk Kalesi'nin güneyinde ayakta kalmayı başarmış sütunları ve anıt mezarıyla ziyaretçileri karşılıyor. bin üç yüz dört yılında Türklerin eline geçen kilise, o dönem cami olarak da kullanılmış. Haç planlı olarak yüz otuz metre uzunluğunda, altmış beş metre genişliğinde inşa edilen kilise, Artemis Tapınağı'ndan sonra yapılan en büyük yapı olarak biliniyor. Dönemin Hristiyanları için bir hac merkezi olan kilise, bin üç yüz altmış beş ve bin üç yüz yetmiş yıllarında yaşanan büyük depremlerle tamamen yıkılmış. Şehre hakim bir tepede inşa edilen ve mimari özellikleriyle hala önemini ve değerini koruyan kutsal yapıda ilk kazılar bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Avusturyalı arkeologlar tarafından yapılmış. iki bin yedi yılından beri de Kültür ve Turizm Bakanlığı kazı ve onarım çalışmalarına devam ediyor.
Selçuk'ta bulunan en eski cami bundan tam altı yüz kırk yıl önce bin üç yüz yetmiş beş yılında Aydınoğlu İsa Bey tarafından adını yaşatmak ve inancına hizmet etmek için yapıldı. Dönemin en ihtişamlı ibadethanesi olan İsa Bey Camii'ni Şamlı mimar Ali el-Dimeşki inşa etti. Kubbesi çini levhalarla, pencere pervazları örgü motifler ve renkli taşlarla süslendi. Sütunların Efes ve Artemis Tapınağı'ndan getirilen kalıntılardan oluşuyor olması bu camiyi diğerlerinden ayırıyor. Mermer ve ahşap işlemeleriyle meşhur olan caminin minareleri on altıncı yüzyılda meydana gelen depremlerde yıkılmış. Minarelerden biri tamamen, diğeri ise şerefeden itibaren yıkılan cami, bugün hala ayakta ve yaklaşık iki bin kişiye ibadet etme imkanı sunan muhteşem yapılardan biri. Selçuk, dünyanın en değerli açık hava müzelerinden biri. Çünkü dünyanın yedi harikasından biri de bu topraklarda saklı. Artemis Tapınağı bugün yerini belli eden bir tek sütun ve birkaç mermer parçasından ibaret olsa da onu özel kılan tüm yönleri tarih kitaplarında saklanıyor. Tamamına yakını mermerden yapılan eserde her biri on sekiz metre yüksekliğinde yüz yirmi yedi adet mermer sütun vardı. Milattan önce beş yüz elli yılında Lidya Kralı tarafından bereket tanrıçası Artemis adına tam yüz yirmi yılda inşa edilen eser, yapımından yaklaşık iki yüz yıl sonra ünlü olmak isteyen biri tarafından yakıldı. Tüm bunlardan geriye dünyanın yedi harikasını derleyen Sidonlu Antipater'in meşhur sözü kaldı. Artemis'in bulutlar üzerine kurulmuş evini gördüğümde diğer tüm harikalar parlaklıklarını kaybetti ve dedim ki, işte Olympus'un dışında güneş hiç bu kadar büyük bir şeye bakmadı.
Bülbül Dağı'nın zirvesinde bir efsane vardır. Derler ki Meryem Ana burada yaşamış ve burada göğe yükselmiştir. Hazreti İsa'nın göğe yükselişinden sonra Hazreti Meryem üç yıl Kudüs'te, üç yıl Beytanya'da ve dokuz yılda burada yaşamıştır. Saint John Meryem Ana'yı bu tepelere taşımış, onun için bir de ev inşa ettirmiş. Aradan geçen yüzlerce yıldan sonra toprak altında kalan ev, bu efsanelerin yer aldığı bir kitaptan yola çıkılarak tekrar bulunmuş ve onarılmış. İnanış o ki kabri buradadır ve burası Hristiyanlar için hac yeridir. Bahçesinde adaklar adanan kilise küçük bir yapı olsa da dünyanın her yerinden büyük ziyaretler alıyor. Gelen insanlar dileklerini bir kağıda yazarak adak duvarına asıyorlar. Adak duvarının yanında bulunan ve şifalı olduğuna inanılan sudan içerek dua ediyorlar. Şehir merkezine yalnızca dokuz kilometre uzaklıkta olan kutsal ev her yıl binlerce ziyaretçi ağırlıyor. Farkında olmadan yanından geçtiğimiz bir anıt öyle çok olaya tanık oldu, öyle insanlarla konuştu ki bize bir çırpıda insanoğlunun tarihini özetleyebilir. Bilinen tarihin büyük bölümü, devasa yapıların, muhteşem eserlerin ve geride bıraktığımız hatıraların fısıldamasıyla kayıtlara geçti. Taşların fısıltısını dinleyen araştırmacıları sağır edecek kadar çok eseri kucaklayan Selçuk, yeryüzünün bilinen en büyük tarih depolarından biri olarak Ege'nin ayak ucunda sizi bekliyor. Buraya geldiğinizde altı bin yıl öncesine kadar aklınıza takılan ne varsa onlara sorabilirsiniz.
Efes halkı iki bin yıl önce su ihtiyacını nasıl karşıladı dediğinizde Polio su kemeri size cevap verecek. Mutluluklarını nasıl paylaştıklarını merak ettiğinizde sesiniz büyük tiyatroda yankılanacak. on dört bin kitap nasıl bir yere sığar derseniz Celsius Kütüphanesi'ni hatırlayın. Dünyanın yedi harikası gerçekten var mı diye sorarsanız Artemis Tapınağı size biraz kırılacak. Çoğu yarım, çoğu eksik ama hepsi hala muhteşem, hala inanılmaz. Tarihin fısıltısına kulak vermek, bir Romalı ile aynı yerden güneşin doğuşunu seyretmek için sorularınızı, hayranlığınızı ve biletinizi alın. Tarihin mahzeni Efes, Kalesi Selçuk için yoldan çıkın.